Merhaba arkadaşlar. Doğru Cevap Yayınları'nın TYT Kimya Soruları çözümüyle birlikteyiz. Sorularımız 8. Sorudan itibaren başlıyor. Evet. 8. soruda LPG ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır diyor. Şimdi sıvılaştırılmış doğal gazdır. LPG arkadaşlar likit petrol gaz olarak ifade edilir. Yani sıvılaştırılmış petrol gazıdır. Sıvılaştırılmış petrol gazı olarak karşımıza çıkacak. Yani birincisi yanlış. Fosil yakıttır. Evet, fosil yakıt yani ham petrolün damıtılması sonucu elde edilen bir yakıttır. Normal şartlarda gaz halde bulunur. Ancak taşınması için adı üzerine sıvılaştırılıyor ve sıvı hale getiriliyor. Hangisi yanlıştır dediğinde A seçeneğini yanlış olarak buluyoruz. 9. soruya geldiğimizde hidrojen klorür ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Simya döneminde keşfedilmiş maddelerden biridir. Sistematik adı tuz ruhudur. Aynı tür moleküllerden değil, farklı tür moleküllerden oluşmuştur. Sıvı halde kendi molekülleriyle hidrojen bağı yapar. Hidrojen bağı yapabilmesi için oksijenin hidrojenin flor, oksijen ve azottan herhangi birbiriyle bağ yapmış olması gerekiyor ki bu hidrojen klorürde bulunmuyor. Sulu çözeltisi elektrolittir. Yani suda çözündüğünde hidrojen ve klor iyonlarını ayrışacağı için elektrik akımını iletecek bir yapıya sahiptir. Kaç tanesi doğrudur dediğinde 3 tane cevabı doğru olarak buluyoruz. Onun sonunda amorf katılarla ilgili hangisi doğrudur demiş öncüllerden. Amorf katılar arkadaşlar bizim iki tür katımız vardı. Kristal ve amorf katılar olmak üzere. Amorf katılar cam, tereyağı, işte plastik, lastik tarzı ürünler örnek olarak verilebiliyordu. Tanecikler arasında belirli bir geometri yoktu. Yani tanecikler gelişigüzel istiflenmiştir. Burada tanecikler belirli bir geometrik düzene göre istiflenmiştir diyor. Yanlış. Isıtıldıklarında arkadaşlar erimeye başlamazlar. Belirli bir erime noktaları yoktur. Ancak yumuşamaya başlarlar. Ve biz yumuşamaya başladıkları sıcaklığa camsı geçiş sıcaklığı diyorduk. Dolayısıyla 3. öncülümüze doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 11. soruda emisyonla ilgili. Emisyon arkadaşlar hatırlatalım hemen. Heterojen karışım türü sıvı sıvı olmak durumundaydı. Belirli bir kaynama noktaları yoktur. Zaten karışımların genel özellikleri belirli bir kaynama noktalarının olmaması. Dağılan faz ile dağıtıcı faz birbirleri içerisinde çözünmezler. Ayırma ünisi yardımıyla ayrılabilir ki buna zeytinyağı örneği verilebilir. Üçüncü öncül doğru. Birinci ve ikinci öncüllerimiz yanlış.
12. soruya geldiğimizde yukarıdaki verilen dönüşümlerden hangileri kimyasaldır? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman sodyum nitratın sıvı içerisinde iyonlarını ayrışarak çözünmesi verilmiş. Çözünme olayı fiziksel bir olaydır. Burada katı haldeki sodyum nitrat suda sodyum ve nitrat iyonlarına ayrışmış. Dediğimiz gibi bu tamamen fiziksel bir olaydır. Gitti. C2H5OH sıvısı C2H5OH'tan gaz hale geçiyor. Bir hal değişimi var. Dolayısıyla fiziksel. Karbon monoksit gazı oksijen gazı ile tepkimeye girerek karbondioksit gazını oluşturur. Yani yeni bir yapı meydana getiriyor. Burada atomlar arasında yeni bağlar oluşuyor. Bu kimyasal bir olaydır. Hangisi kimyasaldır dediğinde cevabımız D seçeneği, yalnız 3. öncülümüz kimyasaldır diyoruz. Evet, 13. soruya geldiğimizde X ve Y iyonları ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar X iyonuna bakıyoruz. Artı 2 yüklü, proton sayısı 12. Y iyonuna bakıyoruz. Eksi 3 yüklü, proton sayısı 7. Bunlar elektron sayılarına bakıldığında 10 ve 10. Yani izoelektronik tanecikler. İzoelektronik iyonlardır. Doğru, doğru dedik ikinci öncüle. Y iyonunun çapı daha büyüktür. Atom ne kadar çok elektron alırsa izoelektronik taneciklerde özellikle elektron alan taneciğin çapı büyüktür. Ne kadar fazla elektron alırsa çapı daha da büyüyecektir. Dolayısıyla Y burada 3 elektron almış, X ise 2 elektron vermiş. Dolayısıyla elektron alanın çapı her zaman daha büyüktür. X iyonunun elektron başına düşen çekim kuvveti daha fazladır arkadaşlar. Çünkü X'in zaten çeken kuvveti daha fazla. Yani protonu daha fazla, artı yükü daha fazla. Elektron sayısı azaldıkça daha fazla çekim kuvveti uygulayacaktır geriye kalan elektronlara. Ancak Y'de öyle bir şey yok. Çekim kuvveti görüyorsunuz. Elektron sayısı daha fazla. Yani elektron sayısı proton sayısını geçtikçe elektron başına uygulanan çekim kuvveti azalır. Ama tam tersi elektron sayısı azalmaya başladıkça elektron başına uygulanan çekim kuvveti artacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız C seçeneği, yani 1 ve 2 olacaktır dedik. Evet, son sorumuz 14. soru arkadaşlar. Sönmüş kireçle ilgili. Sönmüş kireç dediğimiz bizim kalsiyum hidroksit olarak ifade ettiğimiz yapı. Sulu çözeltisinin tadı acıdır. Bunu söylemesinin sebebi şu arkadaşlar. Tadı acı olan yapılar bazlar. Kalsiyum hidroksit de bazik bir yapıdır. Bir metal hidroksit olduğu için. Dolayısıyla Birinci öncülümüz doğru. Kimyasal formülü kalsiyum karbonat yanlış, kalsiyum hidroksit olarak yazdık. Çimento üretiminde kullanılır. Bağlayıcı maddedir arkadaşlar. Çimento, işte harç gibi genellikle inşaat sanayinde kullanılacak maddeler içerisinde kendisi bulunur. Yapı malzemesidir. Dolayısıyla cevabımız burada 1 ve 3 D seçeneği olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, kimya sorularımızı cevaplandırmış bulunmaktayız. Görüşmek üzere.